Bu videoyu niye Trump'la yaptığı bu konuşmadan sonra, bir fırçadan sonra neden yayınlıyor? Trump'la görüşmesinden önce niye yapmadı? Belki rolleri paylaşıyorlar. Yani Trump İran'la görüşürken bu da tamam ya kardeşim bak görüşürsünüz ama askeri seçenek her zaman var gibilerinden tavır sergilemek. Bundan iki gün önce Netanyahu Amerika'ya gitmeden bir gün önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderdi. Birleşik Arap Emirlikleri çok tehlikeli bir bölgesel ülke. Çok. üç beş saat sonra Irak Kürdistan bölgesi başkanı dediğimiz Neçirvan Barzani atladı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. İsrail Dışişleri Bakanı'ndan üç beş saat sonra. Bölgede bir sürü tezgah çevriliyor. O, o, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı çağırmıştır. Gel bir bakalım bak İsrail'in mesajı var sana diyecektir. Öbür taraftan da yine aynı şekilde çünkü Neçirvan Barzani P Y D Y P G ile e, iç içe bunlar. E, dolayısıyla bir de hani Kürt meselesini büyük ihtimalle anlatacaklar Ahmet Şara'ya. Ahmet Şara Antalya'daki Türkiye'nin her yıl düzenlediği diplomasi forumuna çağrıldı. Çünkü Türkiye onu pazarlamak istiyor. Yani meşruluk kazan, meşruiyet kazandırmak istiyor Ahmet Şara'ya. Amerikan Dışişleri Bakanı iki gün önce Suriye'yi ve Ahmet Şara hükümetini tanımıyorum dedi. Amerikalıların hükümetini tanımıyorum açıklaması bu çok önemli. Birleşmiş Milletler'deki heyetinin düzeyini indirdi. Bu önemli. Dolayısıyla bölgede her saniye, her dakika aman Allah bir sürü hikayeler yaşanıyor. Netanyahu tek başına İran'a saldıracak durumda değil. Mutlaka Amerika'dan onay alması lazım. İşte Suriye'yi üç aydır bombalıyor. Kimden onay alıyor? Bir, Amerika'dan onay alıyor. İki, Arap ülkelerinin yönetimlerinden onay alıyor. Dört, Türkiye'den onay alıyor. Yani herkes sessiz. Onay dedi bu. Dolayısıyla adam istediğini yapar. Trump'ın dediği gibi yani Şam ya da Suriye ne derseniz deyin e, şu anda büyük ölçüde Türkiye'nin istediği şekilde her şey şekilleniyor. Fetva kurulu atandı. Hepsi çağ dışı tipler hepsi. Şimdi Arap medyasına bakılırsanız o fetva kurulunda bile Türkiye'de eğitim görmüş, Türkiye ile ilişkileri olan insanlar var. Fetva kurulu dediğiniz nedir? Bundan sonra Suriye'de uygulanacak şeriat, şeriatın şekillendirilmesine danışma kurulu niteliğindedir şu anda fetva kurulu Suriye'de. Zaten anayasa dedi, şeriat kuracağız diyor. Yani sistem öyle. Bu şeriat kuracağız, fetva kurulu, ordunun yapılandırılması, istihbaratın yapılandırılması, aklına gelen milli eğitimin yapılandırılması, Sağlık Bakanlığı'nın yapılandırılması hepsi Türkiye ile birlikte yapılıyor. Bu bir gerçek. Kimse kimseyi kandırmasın. Şimdi dolayısıyla hani Türkiye Suriye'deki konumundan vazgeçmez. İsrail de vazgeçmiyor. İsrail zaten Şam'a on sekiz kilometre şu anda. Türkiye Şam'da. Yani şu anda Türkiye Şam'da. O da on sekiz kilometre ileride. Kürtler zaten doğuda. Yani P Y D, Y P G. Daha doğrusu Amerikalılar hadi öyle diye direkt. Rus üsleri var. Bir hava üssü var. Nerede? Alevi bölgesinde. E, Dürziler kendi başlarına. Böyle bir Suriye var. Şimdi dolayısıyla Ahmet Şara'nın hani ne yapabilir ne yapabilmez özellikle sosyal medya üzerinden destekçileri ve karşı çıkanlar açısından ben size diyeyim on milyon sosyal medya hesabı var. Siz bana deyin elli milyon hesabı var. Kavga, gürültü korkunç şu anda Suriye'yle. Ama temel konu şu, yani Ahmet Şara kullanılacak ve Devre dışı bırakılacak. Maksimum Eylül, Ekim. Hatta bazıları da öldürülecek. Öyle diyor artık yani. Bunlar çok net bir şekilde yazılıyor. Nitekim de doğru, öldürülme korkusunu yaşıyor Ahmed Şara. Suriye tarihinde ilk defa, iç savaş dönemi dahil e, Esad bile camiye giderdi. Ahmed Şara ilk defa başkanlık sarayında bayram namazını kıldı. E, o da yani korktuğunu gösteriyor. Hey Colani diyor. Hey Colani diyor. Ahmed Şara demiyor. Yani geçmişini hatırlatıyor. Sen Colani'sin diyor. Bize göre Ahmed Şara filan değil. Bunu herkes biliyor. İşte Amerikalıların vize vermemesi konusunda Suriye hükümetini, Birleşmiş Milletler temsilcisini tanımaması konusunda zaten yeterince bu anlaşılıyor. Çünkü Amerikan yasalarına bakarsanız bu tür uygulama, yani G birden G üçe düşürülürseniz vize statüsünde demek ki sen tehlikeli birisin. Ben seni tanıyorum ama tehlikeli birisin. İşte o tehlikeli dediğiniz şey işte bu radikal İslamcı, tırnak içinde onlara göre terör, merör, istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Burada nitekim bunun Birleşmiş Milletler kararı var. Bundan bir ay önce Birleşmiş Milletler kararı hepsinin oy birliğiyle Amerikalılar, Rusya, Çin, bütün üyelerin on beş üyenin kararıyla Şara'ya diyorlar ki burada bir sıkıntı var. Sen Alevileri öldürüyorsun. yirmi yirmi beş bin civarında yabancı terörist var. Yabancı terörist var. Bunları temizle diyorlar. Birleşmiş Milletler kararı var bunlar. Yani, yani bizim söylememiz çok fazla bir şey ifade etmez. Onun için Suriye'de İsrail uçakları işte bir hafta önce gitti, bir üssü vurdu. Yani üs müs yok. Hepsi vuruldu. Hepsi vuruldu. Hiçbir şey yok Suriye'de şu anda. O vurulan Hama'da bir havaalanı var. Orayı bombaladılar. Niye bombala? Onu zaten bombalanmıştı. Yerle bir edilmişti. Onlara gelen bilgiler, yani İsraillerin açıklamasını söylüyorum. Efendim burada Türkler burayı yeniden yani işte onaracak, Türk üstüne çevirecek. Türk askerlerinin, Türk subaylarının bulunduğu bir yeri bombalarsa ne olur? Ve orada inşallah öyle bir şey olmaz. üç beş tane askerimiz orada şehit olursa ne olur o zaman? Bu İsrail yapar yani. Çünkü adam ruh hastası. Netanyahu ruh hastası. Onu söyleyeyim. Bunu yaparlar. Ya bir tiyatro sergiliyor herkes ya gerçekten çok bir risk var. Onun için de bu kadar sıkışan bir iktidar içeride görüyorsun neler yapıyorlar.